Biz neden böyleyiz? Yani neden sadece var olan sorunları çözüp de onunla yaşamakla yetinmiyoruz da hem kendi başımıza yeni dertler açıyoruz hem de onları çözmekten büyük bir keyif alıyoruz? Çünkü bu kadar zayıf ve aciz bir canlı olarak eğer durumumuzdan tamamen razı olsaydık, her şeyi kabullenip sadece onunla yaşasaydık, belki de bundan yüz binlerce sene önce insan dediğimiz canlı işte bir mağarada bir aileden ibaret olacak ve onunla soyu tükenip ortadan kalkacaktı. Günlük hayattan şöyle bir örnek düşünelim. Aslında hepimizin başına geliyor da dikkat etmediğimizde çok fazla fark etmeyebiliyoruz. Bir ders dinlemeye bir sınıfa girdiğimizi ya da bir konferans dinlemek üzere bir salona girdiğimizi düşünelim. Birçok oturma yeri var. Rastgele bir tanesine oturup işte kendimize göre bir yer seçip oradan dinlemeyi tercih ediyoruz. Ama o ders ya da konferans bittikten sonra diyorlar ki bunun bir devamı var. Üç ay sonra aynı salonda yeni bir konuşma, yeni bir ders olacak. Sizi oraya da bekliyoruz diyorlar. Aradan üç ay geçiyor. Belki o salona bir daha hiç uğramıyorsunuz ama üç ay sonra bile oraya gittiğinizde tekrar yeni bir ders ya da konferans dinlemek istediğinizde içeri girenlerin yüzde sekseni bir önce oturdukları yere tekrar oturuyorlar. Hatta yüzde sekseninden daha fazlası. Şimdi bu aslında değişik bir durum. Bazen yüzlerce oturma yerinin olduğu bir yerde insanlar genellikle daha önce oturmayı tercih ettikleri yere oturma eğilimindeler. Bunun neden böyle olduğunu araştırma ihtiyacı hissediyoruz. Çünkü hepimiz kendi hayatlarımızdan biliriz. Okulda ilk gün hasbelkader bir sıraya otururuz. Bütün eğitim hayatımız genellikle o sırada biter. Ee, bütün günlük hayatımızda yaptığımız bazı tekrarlı işleri çoğu zaman hiç düşünmeden tekrarladığımızı fark ederiz. Hep yolun aynı tarafından yürürüz. Hep işte bir şeyleri aynı şekilde yaparız. Aynı uzuvlarımızı kullanırız. Efendim işte belli tiklerimiz, reflekslerimiz ve jestlerimiz birbirini sürekli takip eder. Genellikle bunların da hani çok neden böyle olduğuna kafa yormayız ama iki binli yıllardan beri nörobilim alanında yaptığımız araştırmalar bize insanın bu tip tekrarlayıcı davranışlarının aslında bütün hayvanların beyninde de bulunan bir otomatik pilot devresinin kontrolü altında olduğunu bize gösterdi ve bu devre kabaca şöyle çalışıyor. Siz daha önceden gittiniz, işte varsayalım bir salonda oturdunuz ve daha sonra tekrar oraya gittiğinizde beynimizde bilincimizin dışında çalışan bir ödül-ceza sistemi diye bildiğimiz bir sistem var. Bu sistem şöyle enteresan bir reaksiyon veriyor. Siz daha önce oturduğunuz yere yaklaştığınızda siz bunu doğrudan fark etmiyorsunuz ama beyninizde ödüllendirici bir kimyasal madde olan dopaminin miktarı artıyor. Dopamin salgılandıkça siz kendinizi daha iyi, daha rahat hissediyorsunuz ve o eski koltuğunuza yürümeyi bir otomatik davranış olarak bu hoş hissetme hissi eşliğinde gerçekleştiriyorsunuz. Ama eski oturduğunuz yerden uzaklaşacak olursanız yürüyerek başka bir yere oturma gibi bir durum olursa Bu dopaminin miktarı azalıyor ve siz kendinizi çok hafifçe de olsa huzursuz hissediyorsunuz. Eğer bunun üzerinde düşünmeyecek olursanız beyniniz sizi sürekli olarak burası rahat, burası rahat diyerek daha önce oturduğunuz yere davet ediyor. Tabii buradaki büyük soru şu, o koltukta ne vardı o kadar rahat? Benim beynim orayı niye öyle işaretlemiş? Cevabı gerçekten üzücü derecede basit. Çünkü beyin aslında bir hayatta kalma donanımı ve bize diyor ki daha önce burada oturduk ve ölmedik. Lütfen git gene oraya otur. Öbür taraflarda ne olacağı belli olmaz. İnsan beyni diğer bütün canlıların beyni gibi tabiatta öncelikli olarak bizi hayatta tutmak için tasarlanmış sistemleri içeriyor. Yani bugün yaptığımız o bütün işler, akademik başarılarımız, okullardaki dersler, entelektüel muhabbetlerimiz, felsefelerimiz, bunlar beynin esas işi değil. Beynimizin aşırı gelişmişliğinin yan ürünleri, hobileri, isterse yapar, istemezse yapmaz. Ama hayatta kalma devreleri o kadar kuvvetli ki biz bunların bizi nasıl yönettiğini ve yönlendirdiğini fark etmezsek bütün hayatımızı dört bir yandan kontrol edebilme potansiyeline sahipler. Şimdi bir salona girdiğinizde tekrar eski oturduğunuz yere oturmanın ne sakıncası olabilir? Hiçbir sakıncası yok. Hatta zihinsel enerjiden tasarruf etmemizi sağladığı için son derece faydalı bir şey. Ama aynı devrenin sadece sınıfta ya da konferans salonunda otururken çalışmadığını kendimize sık sık hatırlatmamız lazım. Her gün yaptığımız şeyler, hayatımızda hiç yapmayı denemediğimiz şeyler, hep gittiğimiz yerler, hiç gitmediğimiz yerler, hep konuştuğumuz insanlar, hiç konuşmadığımız insanlar, duymayı sevdiklerimiz, dinlemeye tahammül edemediklerimiz, hep düşündüklerimiz ama düşüncemizi hiç sarf etmediğimiz konular. Bunların hepsine bakacak olursak aslında üzerinde bilinçli çaba harcamadığımız her şeyi bu konfor devresi dediğimiz devrenin yönettiğini fark ederiz. Eğer bunu fark edersek biz, bunun bir farkındalığı oluşursa bir anda şunu sormaya başlayacağız. Ben niye bunu hiç yapmadım? Ben neden işte şununla konuşmadım? Ben neden şu yolu kullanmadım diye hayatımızda bir takım farklılıklar oluşturma ihtiyacı hissedeceğiz. Ve eğer böyle bir ihtiyaç hissedecek olursak da işte kendi gelişimimiz, bilgi ve görgümüzün artışı ancak rutinin dışına çıkıp konfor alanımızı bozup yeni bir şeyler yaptığımızda hayatımıza girecek ve biz kendimizin daha iyi bir versiyonuna ancak bu şekilde dönüşeceğiz. Öğrenme, yeni bir şeyler fark etme, hayatta bilgi ve görgüyü arttırma ancak bulunduğumuz rutin döngülerin dışına çıkabilmekle mümkün. Bu arada e, konfor dediğimiz mesele genellikle böyle Rahat olma hali, tamamen acısız, ağrısız, son derece hani lüks bir ortamda bulunmak gibi anlaşılabiliyor ama aslında konfor dediğimiz kelimeden kastettiğimiz, şikayet etsek bile, zararını görsek bile sürekli yapmak zorunda hissettiğimiz e, ve başka bir şey yapmaya bir türlü zihinsel enerji bulamadığımız günlük hayat rutinlerimizi kastediyor. Biz mesela çoğumuz Covid on dokuz pandemisinden önce günlük hayatımızdan çok şikayetçiydik. Hepimizin bin tane şikayeti vardı. Ama sonra Covid pandemisi diye bir meseleyle karşılaştık bütün dünyayla beraber. O eski hayatımıza normal hayat demeye başladık. Ve onu özlüyoruz. Mesela hala o günlere ne zaman geri döneceğiz diye konuşmaları ben etrafımda duyabiliyorum. Halbuki o gün sorsaydık, böyle bir pandemi hayatımızda olmadan önce insanlar of puf edeceklerdi, bir sürü şikayetleri olacaktı. Ama bakacaktık, çok kolay değiştirebiliyor olmalarına rağmen çoğu kişinin hayatını değiştirmeye teşebbüs bile etmediğini fark edecektik. Şimdi mesela şu anda içinde bulunduğumuz bir pandemi döneminde yine birçok şeyden şikayet ediyoruz. Ve Allah beterinden <laughs> saklasın, daha kötü bir şey olursa biz bugünleri özlemeye başlayacağız. İnsan içinde bulunduğu konfor halinde dışarıdaki olasılıkları düşünme şansını gittikçe kaybediyor. Ve biz konforun içine gömüldükçe çok önemli bir şey oluyor. Ee, bunu bizi izleyen herkes evinde test edebilir mesela. Çok net bir etkidir, herkes görebilir. Çok rahat bir koltuğa oturup uzanınız. Elinizde çok sevdiğiniz bir kitap alın ve okumaya başlayın. En fazla yirmi dakika konsantre olabilirsiniz. yirmi dakikadan sonra uyumaya başlarsınız. Çünkü beyin der ki burası çok rahat, hiçbir ağrısızı ve rahatsızlık yok. Dolayısıyla benim de işim yok, ben yavaş yavaş şalteri kapatıp ortamdan çekiliyorum diye beyin işlevlerini azaltmaya başlar. Çok masraflı bir organ olduğu için tasarruf moduna geçer. Biz hep bildiğimiz, nasıl yaşayacağımızı, içinde nasıl davranacağımızı bildiğimiz ortamlarda olduğumuzda zihinsel mesaimiz minimumdur. Zihinsel enerjimizi en az düzeyde kullanırız. Ama beklenmeyen bir durumla karşılaşırsak ya da beklenmeyen durumları biz kendimiz yaratırsak hayatımızda, işte o zaman beynimiz bir üst kapasitede çalışmaya başlar. Öğrenme yetenekleri, dikkati, konsantrasyonu çok fazla artar ve bu da bize gerçekten değişme ve dönüşme dediğimiz o hepimizin peşinde koştuğu meselenin kapılarını sonuna kadar açar.